Hayırlı Ramazanlar. Benim mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iyot diyeti yapanlar için harika bir tarifle geldim. Bu tarifi normal herkes yapabilir. Yapım aşamasına geçelim. Soğanları pembeleşinceye kadar kavurdum. Güvecin alt kısmına gördüğünüz gibi yerleştirdim. Daha sonra havuçları, biberleri tavada mühürledim. Köfteleri de aynı tavada tekrar mühürlüyorum. Patatesleri de küp küp doğrayıp mühürledim. Yarım portakal kullanıyorum. Portakal ona harika bir lezzet veriyor. İyot diyeti yapanlar bilir ki salça kullanmak yasak. Onun yerine portakal suyu çok güzel lezzet, tat, kıvam veriyor. Aroması çok güzel oluyor. Yemek piştikten sonra da zaten limon suyu ekliyorsunuz. Karabiber ekliyorsunuz. Acı sevenler için yine tekrar. Eğer çok seviyorsanız tabii ki size bağlı. Bu lezzeti denemenizi tavsiye ederim. Ben elimle yıkmayı tercih ettim. Siz nasıl isterseniz öyle yapın. Portakal suyunu ekliyorum. Yarım portakalı iki güveç kabına kullandım. Siz de yaptığınızda ona göre ayarlayın. Bütün malzemeler mühürlendiği için lezzeti çok güzel oluyor. Aynı işlemi diğer güvecede yapıyorum. Tavada kalan yağ görüyorsunuz. Ona kaynamış su ekledim. Ve güveçlere döküyorum. Bu arada iyot diyeti yapanlar e, özel tuz kullanıyor. Deniz tuzu. Kullandığım tuzu da kenarda gösterdim sizlere. Kullananlar ondan kullanabilirler. Yemeklerinizi de bu şekilde yapabilirsiniz. Karabiberini de ekliyorum. Bu kadar. Piştikten sonra da zaten birazcık daha ekleyecek olduğum için pek fazla eklemedim. Bu ona tat veriyor.
Ve üzerine alüminyum folyoyla kapatıyorum. Fırın tepsisine su ekleyin. Fırın tepsisine koyduğunuzda bunu unutmayın. yüz seksen derecede orta ayarda pişmeye bırakıyorum. Suyunu çekecek hafif. Zaten piştikten sonra yarım saat kırk beş dakika dinlenince kendini alıyor. Yeni bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.